Selam arkadaşlar, Harika Kedi kanalına hoş geldiniz ve bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Bay Muffin'in fırınından kaçacağız. Evet arkadaşlar, şu an tam karşımızda Bay Muffin var. Yani kek mi oluyor, muffin pasta mı oluyor tam bilmiyorum ama sanırım öyle bir şey. Hemen oyna butonuna tıklıyorum. Evet, birinci şahıs kapalı ve kolay mod açık şekilde devam ediyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Bay Muffin'in fırınındayız. Bakın burada pastalar falan var. Evet, bakalım kaçabilecek miyiz? Evet, gördüğünüz gibi pasta aldık. Sol alt köşede 10 tane pasta toplamamız gerekiyor diye bir ibare var. Bakalım 10 adet pasta bulabilecek miyiz? Hemen devam ediyoruz. Evet, kapağı açtık. Koş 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 koş. Burayı da açtık. Şöyle etrafa baktığımızda evet, buradan devam ediyoruz. Zıpladık. Koş koş koş. Koş. Buradan tekrar zıpladık. Evet, bakalım burada bir adet kek var. O keki aldık. Evet, buradan da zıpladık. Evet, açalım. Hadi. Arkadaşlar, kekleri toplamamız gerekiyor. Çok dikkatli bir biçimde etrafı bakmamız gerekiyor. Hemen zıpladık. Evet, buradan da, buradan da, evet. Koş, devam ediyoruz. Zıpla zıpla zıpla. Evet, merdiveni tırman tırman tırman. Düğmeye bastık. Asansörle yukarı çıktık. Evet, burada zıplamamız gerekiyor. Bir kere daha, bir kere daha. Evet. Koş koş koş. Bu arada etrafa dikkatlice bakmayı unutmamak gerekiyor. Şu an elimizde 2 adet toplanmış kek var. Evet, açtık. Koşuyoruz tekrar. Karşıya zıplayamadık. Yol böyle gidiyor şimdi. Açtık kapı. Evet, bir kek daha bulduk. Şu an 3 tane kek bulduk. Kapağı açtık. Etrafa bakalım. Böyle gidiyoruz ama. O da ne? Bay Muffin. Arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay Muffin bizi kovalıyor. Hayır, bizden uzak dur. Bay Muffin. Aç kapağı. Ne yapmamız gerekiyor? Sol mu sağ mı? Böyle gideceğim. Hadi koş. Hayır, çok yaklaştı. Muffin. Lütfen bizi rahat bırak. Çok yakın, çok yakın, çok yakın. Evet arkadaşlar. Muffin, görüşürüz. Evet arkadaşlar, Muffin'i atlattık. Devam edelim. Orada kaldı o.
Koş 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 koş. Kocaman bir pasta. Evet evet. Merdiveni tırmandık. Evet, bir adet pasta daha bulduk. 4 oldu. Şöyle etrafa bakmadık. Evet. Zıpla zıpla zıpla. Buradan devam ediyoruz. Dikkatli bir biçimde. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Buraya mı? Zıpladık. Trambolin var. Trambolinden zıplamalıyız. Evet. Tam karşıya. Tam karşıya zıpladık. O da ne? İnce bir çubuğun üzerinde yürüyoruz arkadaşlar. Evet. Buraya dikkat etmeliyiz. Top fırlatıyor. Zıpladık. Bir kere daha zıpladık. Gelsin. Evet. Buraya geçtik. Zıpla zıpla zıpla. Evet, yol inceldi. Koşuyoruz. Evet, bu arada pastalara bakmamız gerekiyor. Etrafa dikkatlice bakalım. Oo. Evet. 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 Çok güzel, hızlı bir biçimde geçtik. Evet, yine bir trambolin. Evet arkadaşlar. Buradan aşağıya kayıyoruz. Az daha düşüyorduk. Az daha düşüyorduk. Evet. Devam edelim. Koş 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 koş. Evet, ince bir çubuk var. Koşuyoruz. Evet, bu çubuğun üzerindeyiz. Evet. Koş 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 koş. Evet, burada yine bir tane pasta görüyorum. Hemen onu almamız gerekiyor. Zıpla. Evet, pasta 5 oldu arkadaşlar. Pastamız 5 oldu. Etrafa baktığımızda başka pasta gözükmüyor. Evet, burada arkadaşlar variller var. Kapağı kapatıyoruz. Hadi. Dikkatlice geçmemiz gerekiyor. Ne yapacağız? Hayır, nasıl oluyor bu ya? Kapattım ama ben orayı. Evet, kapat. Bir kere daha çevir. Evet, şimdi arkadaşlar iki kez çevirmemiz gerekiyormuş. Hemen devam edelim. Etrafa bakıyoruz. Şimdilik pasta gözükmüyor. Burası açılıyor mu peki? Hayır, açılmıyormuş. Koş harika kedi, koş. Hayır, yine muffin. Arkadaşlar yine muffin peşimizde. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hayır. Koş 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 koş.
Bay Muffin bizim peşimizi bırak artık. Evet, koşuyoruz. Koşuyoruz. Kapıdan geçtik. Evet arkadaşlar. Bakalım bizim peşimizi bıraktı. Evet. Bunları dizmemiz gerekiyor yukarıya çıkabilmemiz için. Diziyoruz, diziyoruz. Evet, dizdik. Evet, hepsi mi ya? Hepsini dizmek gerekiyor mu? Yoksa tırmanabilir miyim? Bakalım. Bakalım bir deneyelim. Evet, tırmandım arkadaşlar. Daha orada 4 tane falan kaldı sanırım. Koşuyorum, aşağı indik. Devam ediyoruz. Evet. Zıpladık, açtık. Evet arkadaşlar. Buraya basket atmamız gerekiyor sanırım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Aa, bakın burada pasta varmış. Onu da aldım. Abone oluyor musunuz? Abone oluyor musunuz? Attım. Atamadım arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Olmadı. Ne yapacağız? Evet, olmuş. Kanala abone oldunuz. Evet, açalım. Evet arkadaşlar, şimdi kutuları buraya yerleştirerek yukarı çıkmamız gerekiyor. Hemen bir tanesini aldım. Evet. Evet, ikinci kutuyu alıyorum. Üçüncü kutu. Üçüncü kutuyu aldım. Ve tamamdır, yaptık. Devam edebiliriz. Hadi hızlı bir biçimde parkuru bitirmemiz gerekiyor. Muffin'den kaçmamız gerek. Bakalım, etrafa bakıyorum. Evet, indim aşağıya. Bakalım, bakalım, bakalım. Evet, aşağıdayız. Oo, bu da ne? Gerçekten zorlu bir yer. Hızlı bir biçimde geçmemiz gerekiyor. Evet, hadi zıpla. Koş, koş, koş. Zıpladık, zıpladık. Zıp, zıp. Dikkatli olmalıyız. Evet, hadi tırman, merdiven tırmandık. Bakalım. Şu an tam tamına 6 tane pasta var arkadaşlar. 4 tane daha bulmamız gerekiyor. Evet, açtık kapıyı. Evet, 7. pastayı da bulduk. Evet, buradan içeceğimizi alalım. Evet, hızlanacağız arkadaşlar. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yine bir hız parkuruyla karşı karşıyayız. Evet, zıplıyoruz. Zıpla zıpla. Oo, çok hızlı bir biçimde gidiyoruz. Hadi.
Hadi fakat pastaya da dikkat etmemiz gerekiyor. Evet. Geçtik. Devam ediyoruz. Buradan bir içecek daha aldık. Zıpla zıpla. Arkadaşlar pasta umarım gözümüzden kaçmaz. Görmemiz lazım. Dikkatli bir biçimde o yüzden gidiyorum. Evet, bir pasta daha. 8 oldu arkadaşlar. Pasta 8 oldu. Kapıyı açtık. Oo, dikkatli olmamız gerek. Ne yapacağız? Buradan yukarı tırmanıyoruz. Evet, açtık. Şu an havalandırmadayız. Evet. Burayı da açtık. Şöyle bakalım. Sorun yok. O zıpladık, zıpladık. Evet, yukarı doğru uçuyoruz. Evet, bunlara dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Dikkatli bir biçimde yukarıya tırmanmamız, uçmamız gerek. Evet. Zıpladık. Aşağı indik. Bunlar da ne böyle? Neyse arkadaşlar, biz hızlıca devam edelim. Evet, burada bir taş var. Taştan tırmanıyoruz. Evet. Evet, orada bir adet daha pasta gördüm. Hemen onu da alacağım. Ve pasta 9 oluyor arkadaşlar. Bir adet daha kaldı. Bir adet daha. Onu nasıl bulacağız bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Bay Muffin tam da karşımızda. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Zıpladım. Bay Muffin. Seni yenmem gerekiyor. Benden uzak dur. Muffin, benden uzak dur. Çok hızlı arkadaşlar. Çok hızlı. Ne oluyor? Oo arkadaşlar, dikkatli olmalıyız. Muffin. Muffin, benden uzak dur. Hayır, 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 hayır. Hadi az kaldı. Hadi seni yeneceğiz. Hayır, ne oldu? Ne oldu orada? Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır Muffin, hayır. Hayır. Arkadaşlar zıplamamız gerekiyor. Bize bir şeyler atıyor. Evet. Evet, dikkatli, dikkatli, dikkatli olalım. Zıplayalım. Evet. Hayır, hayır. Bizden uzak dur. Az kaldı canın. Hadi. Can basıyor kendine. Hayır. Hadi. Oo, hayır, hayır, hayır. Bizden uzak dur. Çok az kaldı. Bakın canı yükseliyor arkadaşlar. Canı yükseliyor. Hayır, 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 hayır. Canın yükselemez. Seni yeneceğim. Evet arkadaşlar. Bay Muffin'i yendik. Yani zor oldu. Gerçekten zor oldu. Devam ediyoruz. Evet.
Evet. Burada son pasta dilimini de aldık. Tüm kekleri topladık. Tüm pastaları, kekleri topladık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike ve kanala abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ve ayrıca arkadaşlar videonun sonunda oynatma listelerim var. O oynatma listelerinden de diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.